Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve üfevvizu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. İlahi, hamdini sözüme sertac ettim. Zikrini kalbime mirac ettim. Kitabını kendime minhac ettim. Ben yoktum, sen var ettin. Varlığından haberdar ettin. İnayetine sığındım, kapına geldim. Hidayetine sığındım, lütfuna geldim. Kulluk edemedim, affına geldim. Şaşırtma beni, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan ben duyuramam. Sen söyletmezsen ben söyleyemem. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yar et bize erdirdiklerini. Sevdin de Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hılatı risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri asfiya kıldın. Hatemül enbiya kıldın. Muhammed Mustafa kıldın. Her türlü tahiyyat, salatu selam, ihtiram ve hürmet onun al ve ashabının kıyamete kadar onun sünnetine ittiba ederek Rabbinin rızasını ve cennetini kazanmanın gayretinde, derdinde, aşkında, şevkinde olan müminlerin üzerine olsun.
Rabbim kılmış olduğumuz şu sabah namazını, diğer ibadet ve taatlarımızı, hayru hasanatımızı, hata ve kusurlarımızla beraber kabullerin en güzeliyle kabul buyursun. Rabbim bizi ve zürriyetimizi namazı ikame edenlerden, dosdoğru, cemaatle, huşu içinde, tadili erkana riayet ederek kılanlardan ve kıldığı